Terörle mücadele operasyonları hız kesmeden devam ediyor. Sınır ötesinde Milli İstihbarat Teşkilatı nokta bir operasyonla terörist Faik Aydın'ı Irak'ta etkisiz hale getirdi. Renas Raperin kod adlı Faik Aydın Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirildi. Türkiye'nin sınırından yaklaşık 160 kilometre derinlikte saklandığı tespit edildi ve adım adım operasyon için saha ekipleri harekete geçtiler ve en uygun anı seçtiler operasyon için ve Aydın'ın Irak'a geçmesinin ardından Süleymaniye'de yerel halk üzerinden örgütü destek ve katılım için baskı ve şantaj yaptığı öğrenildi. Aldığı ideolojik ve akademik eğitimler sayesinde örgüt içerisinde kritik bir role sahip olduğu belirlendi ve terörist Faik Aydın operasyonla etkisiz hale getirildi. Avrupa'da PKK adına faaliyet yürüttüğü tespit edildi ve PKK-KCK'nın Avrupa'daki gençlik toplumsal alan çalışmalarında yer aldı ve son dönemde örgüte katılacak eleman bulamayan PKK-KCK adına Avrupa'da terörist toplama çalışmaları yaptı ve terörist Aydın'ın Avrupa'daki birçok ülkede uzun yıllar faaliyet yürüttükten sonra 2015 yılında Irak'ın kuzeyine geçerek örgütün silahlı kadrosuna katıldığı tespit edildi ve Milli İstihbarat Teşkilatı planladıkları operasyonla en uygun anı seçtikten sonra terörist Faik Aydın'ı etkisiz hale getirdi. Tabii geçtiğimiz saatlerde Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan acı haberle beraber Pençe Kilit operasyon bölgesinden aldığımız haberle beraber 9 askerimizin de şehit olduğu bilgisi vardı ve 4 askerimizin de yaralı olduğu yapılan son açıklamalarda ve yaralı askerlerin tedavisi devam ederken yapılan ilk temasta 15 teröristin de bölgede etkisiz hale getirildiğini Milli Savunma Bakanlığı gece saatlerinde duyurmuştu ve elbette bununla ilgili hemen sosyal medyada çalışmalar da başlatıldı ve sosyal medya mercek altına alındı ve hem İçişleri Bakanlığı hem de İletişim Başkanlığı'nın duyurduğu paylaşımlarla beraber terör örgütü öven, propagandasını yapan ve yanıltıcı bilgiyi bilerek yayan kişiler hakkında yasal işlem başlatılacağı da duyurdu ve yine şehitlerin isminin Milli Savunma Bakanlığı tarafından duyurulmadan önce yanlış isimler paylaşarak halka yanlış bilgi veren hesaplar hakkında da tespit edilen kişiler hakkında da yasal işlem başlatılacağı da geçtiğimiz saatlerde duyurulmuştu ve ne yazık ki Milli Savunma Bakanlığımızda gece saatlerinde 9 askerimizin Pençe Kilit operasyon bölgesinde teröristlerin üst bölgesine sızma girişiminde çıkan çatışmada şehit olmuştu. 4 askerimiz de yaralı ve ilk belirlemelere göre çıkan çatışmada 15 teröristin de etkisiz hale getirildiği duyurulmuştu ve geçtiğimiz saat içerisinde de Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan nokta bir operasyon geldi ve saha ajanları Irak'ın kuzeyinde terörist Faik Aydın'ı etkisiz hale getirdi. Yine terörle mücadele operasyonlarına ilişkin önemli gelişmeler oldukça biz de yine bu ekranlardan aktarmayı sürdüreceğiz Merve Başkurt.